Malatya'da Roma dönemine ait iki bin yıllık kaya mezarlar define uğruna bu hale getirildi. Akçadağ'a bağlı Aktepe mahallesinde bulunan ve Roma dönemine ait olduğu belirtilen ona yakın kaya mezarları define avcıları tarafından tahrip edildi. Yaklaşık iki bin yıldır adeta zamana meydan okuyan kaya mezarlar asırlardır sahipsiz ve terk edilmiş bir şekilde duruyor. Güneş, yağmur, fırtına gibi her türlü olaya rağmen iki bin yıldır ayakta kalan mezarlara doğadan çok define arayan vatandaşlar zarar veriyor. Aktepe Mahalle Muhtarı Aydın Coşkun ve mahalleli yetkililerden tarihi mezarlarla ilgili çalışma başlatılmasını ve alanın koruma altına alınmasını istiyor.
Mahallemde ona yakın e, mağara bulunmakta. Bu mağaralar Bizans ve Roma dönemine ait olduklarını söylüyorlar. Ama maalesef şu anda defineciler gelip tahrip ediyorlar. E, mahalle sakinleri de bunlar, bundan dolayı e, huzursuzlar, rahatsızlar. Ben yetkililerden istirham ediyorum. E, gelsinler bir gelsinler. Burayı bir turizme açma, aç, açmasını istiyorum. Defineciler gelmişler, tahrip etmişler buraları. Böyle bu mağarayı kaybetmişler. Şu anda üzerine toprak yığmışlar, çekmiş gitmişler. Gerçekten yani yazık oluyor. Bizim coğrafyamıza yazık oluyor. Değerlerimize yazık oluyor. Bir gelir ilgilenirseniz teşekkür edeceğim. Mükemmel böyle, hem de yani oturulacak yerler, böyle dinlenilecek yerler. Coğrafya kazandırmalarını istiyorum. İlgisizlikten dolayı görüyorsunuz. Şu anda ağaçlar yeşermiş, molozlar içine gelmiş, yerleşmiş. Ee, ilgisizlikten dolayı görüyorsunuz böyle tahrip olmuş gitmiş.